Termik santraller için verilenlerden hangileri doğrudur? Kömür, fuel oil, motorin, doğalgaz ve jeotermal enerji kaynaklarının kullanılmasıyla elektrik enerjisinin üretildiği tesislerdir. Arkadaşlar, termik santraller ısı enerjisinin hareket enerjisine dönüştürülmesinden bahsediyordu. Dolayısıyla kömür, fuel oil, motor, e, motorin, doğalgaz ya da jeotermaldeki ısı enerjisini biz ne yaparız? Aynı zamanda hareket enerjisine dönüştürerek biz bunu elde edebiliriz. Kömüre dayalı bir termik santraldeki ana işlem, yani kömür yakılarak elde edili-, elde ediliyor ise kömürdeki kimyasal enerjinin elektrik enerjisine dönüştürülmesidir. Kimyasal enerjinin önce buhar ve buhardan sonra hareket, hareketten sonra elektrik enerjisiymiş. Kömür yakıtlı termik santralin Türkiye'de ağırlıklı bir enerji üretim biçimi olarak seçilmesinin başlıca nedeni kömürün fuel oil veya doğalgaz gibi ülkemizde daha pahalı yakıtlara göre daha ucuz elde edilmesidir. Evet arkadaşlar, ülkemizde kömür diğer yakıtlara göre daha ucuzdur. Dolayısıyla biz de termik santrallerimizi kömür üzerine kurmuşuz. Öyleyse bir, iki, üç doğru cevap.